Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kumsaati Hanem Otomobil'den sevgiler. Renault Austral makyajlı kasasıyla karşınızda. Renault Austral gerçekten farklı bir araç. C segmentinde ama D segmenti görüntüsünde, D segmenti özelliklerinde bir araç. Heyecanlanıyoruz. Renault Austral'ı sizlerle beraber tanıyacağız, yakından göreceğiz, anlatacağız beraber. Biz hazırız. Siz de hazırsanız Renault Austral'ı tanıtmaya hadi başlayalım. Austral gerçekten Renault'da artık böyle bir kardeşim, tamam bu bir sektör. Ben de zaten bu sektörün liderlerinden biriyim ama bu alanda da ben artık işte buyur amiral gemim al sana Austral diye çıktı.
Varım.
Benim bir akrabam da, ablamların da, eniştemlerin de Austral'ı var. Çok sevdim, içine bindim, çok hoşuma gitti. Şimdi bu arabayı yakından inşallah inceleyeceğiz abimle beraber. Austral zaten dışarıdan baktığın zaman böyle başka bir dünyaya sizi sokacak bir araç olarak duruyor. Şu anda 2025'in Temmuz ayındayız. Fiyatları ben size burada göstereyim. Tabii bayide irtibata geçmek en doğrusu. Buradaki arkadaşlarımın, abilerimin güler yüzü size zaten başka bir şey verecektir. Belki indirim, bilemiyorum. Şimdi bu da Alpine olan değil mi? Burada bir, evet, Alpine modeli, yani spor olan model.
Alpine modeli. Yani Esprit Alpine Mild Hybrid 160 beygir.
Evet.
Araçlarımızda iki motor seçeneği var. Birisi mild hibrit, diğeri de full hibrit. Biraz açalım isterseniz.
Evet, iyi olur.
Mild hibrit nedir? Mild hibrit, mild hafif demek aslında.
Evet.
Yani karşılığı tam olarak ona yakın, hafif demek. Ufak bir çekiş aküsü var. O akü araca ilk hareketi verir. Bu da belki birkaç metre olacaktır.
Yani kırmızı ışıkta durdum, devam ediyorum.
Gibi. Faydası ne? Faydası araç ilk harekette hem motoru aşındırır daha fazla hem de daha fazla emisyon yayar. O emisyonu azaltmak, yani kaba tabirle temizlik.
Evet, doğru.
%10 da tasarruf sağlar. Sürüş halinde de, yani kalkıştan sonra sürüş halinde de şanzımana destek verir. Toplamda %10'a kadar Ekonomiktir mild hibritler. Çünkü Kyoto Sözleşmesi var ve Kyoto Sözleşmesi'ne göre her ülke kendi emisyonunu kendisi düşürmek zorunda.
Doğru.
İşte artık araçlarda da bu zorunluluk. Full hibritte aslında yarı yarıya diyebiliriz. Büyükçe bir batarya var. O batarya aracı birkaç kilometre götürür. Sonra benzin devreye girer, birkaç kilometre gider. Sonra yine batarya devreye gider. Örtüşe örtüşe, örtüşe örtüşe elektrikli olan kısım, yani elektrikle gittiğimiz kısım bedava.
Doğru. Evet.
Bunun mantığı kabaca bu. Orada da %40'a kadar tasarruf sağlar sistem.
Arada. Şimdi iki motor seçeneği var.
Mantığı bu.
Biri mild hibrit, biri full hibrit.
Mild hibrit, bir de full hibrit.
Evet.
Şimdi yanında olduğumuz ürün Esprit Alpine Mild Hibrit 160 beygir.
Evet, bu araç.
Otomatik vites aracımız.
160 beygir.
160 beygir.
Değil mi?
Doğru. Evet.
160 beygir. Tamam, güzel.
Çok doğru.
Kaç motordu bu araç abi, özür dilerim.
Aracı 1.3 motor.
1.3 motor, 160 beygir.
Söylemedik değil mi?
Evet.
1.3 motor. 4 silindir. Hani soracaktır izleyicilerimiz.
Evet. Soracaktım. Evet. Oo, oh, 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 oh. Oh, oh. Şöyle ben bir şu heyecana bir ortak olmak istiyorum abi. Müsaadenle. Evet.
2022'nin sonu 23 yılında ticarileşti aracımız.
Evet.
Ve ilk defa makyaj gördü. Bu makyajlı hali.
Evet. Şu anda makyajlı olana biniyoruz.
Mesela ilk makyajlı halini görüyorsunuz.
Evet.
En basit ilk gözüme çarpan, beni de çok ilgilendiren Harman Kardon ses sistemi eklendi.
Evet. Evet. Öyle. Vay.
Dışında tabii değişiklikler oldu.
Evet.
İçinde ekran büyümüştü ama çerçeveler değişti.
Hı hı. Yani ekran bir öncekinde büyük müydü?
Zaten geçen sene büyümüştü.
Zaten böyle miydi? Evet.
Daha doğrusu geçen sene ortalarında büyümüştü. Şimdi çerçevesi değişti, yapısı biraz değişti.
Evet, değişti. Direksiyonda bir şey var mı? Aynı mı?
Direksiyon aynı.
Aynı.
Sürüş modları yine aynı tuşta.
Şimdi arabanın içerisine girdim. Arabanın içerisine girdiğim zaman zaten bir üst segment bir arabaya girdiğinizin havasını alıyorsunuz arkadaşlar. O hava var içeride. Üst segment bir arabaya biniyorsunuz. Oturduğumda zaman koltuk beni çok güzel kavruyor. Mükemmel kavruyor. Düzgün bir görüş, etraf görüş alanı çok güzel. Zaten cam tavan olması da içeriye bir ferahlık katmış. Sportif koltuklar, arabanın iç genişliği, arkasının geniş oluşu çok güzel ya. Şu anda bakıyorum arabaya, gerçekten çok güzel. Ben bu arabayı çok beğendim. Yani şuradaki desenler, bakın şunlar falan. Yani çok gayet güzel. Şu bak şuradaki, bak şimdi açıyorum. Şuraya bakın bir. Evet. Baksanız abi. Open railing. Vay arkadaş vay. Vay arkadaş vay. Vay Renault vay. Toroslardan nerelere gelmişsin ya. Toros da bu arada Renault 12'ler falan harika araçlardı zamanının, biliyorsunuz. Renault bu bayağı bir şeyler yapmış abi. Bakar mısın şuraya? Bak, Hadi aracı incelemeye devam edelim biz.
Daha önceden cam tavan, panoramik cam tavan opsiyon olarak sunulurken şimdi Esprit Alpine'de standart olarak sunuluyor. Cam tavan artık standart.
Tamam. Evet.
Eller serbest elektrikli bagaj hem karttan hem üzerinden hem de buradan kullanılabiliyor.
Öyle mi? Ha, burada. İçeriden açıyoruz.
İçeriden, karttan ve üzerinden açabiliriz.
Açabiliyoruz. Hı.
Yani dashboard'tan, karttan ve üzerinden açılıp kapanabilir. Bu da standart oldu.
Açılabiliyor değil mi? Evet.
Lamine ön camlar, cam sistemi değişti araçta. Ses izolasyonunu arttırmaya yönelik bir çalışmaydı. Çok da faydalı oldu. Elektrikli masajlı sürücü koltuğu, elektrikli yolcu koltuğu, kayar arka koltuklar standart oldu. Daha önce opsiyondu.
Bir önceki makyajsız opsiyondu.
Da opsiyon olarak sunulan bu özellikler standart oldu.
Bunlar standartlaştı. Çok güzel.
Aktif sürüş yardımı, yani yarı otonom sürüş yine standart oldu.
Evet.
Isıtmalı direksiyon standart oldu. Ve buyurun oturun, size çok güzel bir özelliğini göstereceğim.
Evet. Oturuyorum. Ya Allah.
Dikkatinizi çekin, burada bir kamera var.
Hayır, çekmedi. <laughs> Biri beni mi gözetti abi?
Biri sizi gözetliyor. Evet.
<laughs> Evet, gördüm.
Şimdi bu ara sizi gözetliyor. Bu doğru.
Evet, evet.
Yüz tanıma sistemiyle sizi tanıyor.
Hı hı.
Koltuğunuzu, direksiyonunuzu, seçtiğiniz radyo kanalını, ekranınızı, kullandığınız araç kullanım detaylarını size göre upgrade yaparak, çevirerek sizi şaşırtmadan sürekli aynı hizmeti almanızı sağlıyor. Bunu kaydediyor.
Bunu yapıyor.
Evet.
Eşim oturduğu zaman
Eşiniz oturduğunda yüz tanıma sistemi onu görecek.
onu yapıyor.
Onun kendi zevkine, kendi konforuna göre aracı ayarlayıp onun hizmetinde olacak.
Vay arkadaş ya. Biri bizi gerçekten gözetliyor.
Gözetliyor. Evet.
Evet. Abi içi zaten söylememe gerek yok. Az önce de anlattım.
Evet.
Yani gerçekten çok güzel.
Çok keyifli, çok şık bir araç.
Keyifli bir araç. Yani
Aracın stopları değişti.
yeni şeyde değil mi? Yeni şey. Bakalım abi.
Stopları değişti. Stoplar biraz daha keskin hatlara sahip oldu.
Hı hı.
Bir uzak doğu havası var sanki benim şahsi görüşüm.
Evet, evet, doğru.
Önde de yine far yapısı ve panjurumuz değişti. Tabii tampon da değişti.
Evet. Yani makyaj yemeden bunu abi neredeyse kasa değiştirmiş ya. Yani evet.
Ya çok farklı bir araç oldu ki eskisi bile çok güzelken.
Evet, çok güzeldi.
Evet.
Yani dediğim gibi kasa aynı gibi duruyor ama bir sürü özellik standartlaştırmış.
Evet. C segmentinde çok
Abi D gibi olmuş.
D gibi oldu. Bu özelliklerle D gibi oldu.
Evet, D gibi olmuş.
Evet.
C segmenti diyoruz ama D gibi olmuş. Araç bakar mısınız arkadaşlarım?
Şimdi abi aslan besleyen yemine bakmazmış.
Aslan besleyen yemine bakmaz ama arada sırada göz atar.
Evet. Evet atar.
En düşük oranı 5.4 litre olarak veriyor.
Ciddi misiniz?
5.4 litre. Şehir içinde de yani birleşikte 6.3 litre veriyor.
Çok güzel.
Çok ekonomik.
Evet. Bu mild hibrit mi yoksa mild hibrit için?
Bugün mild hibrit konuşuyoruz tabii.
Evet.
Yani karbon emisyonu da 143 gram.
Vay vay vay.
Kilometrede 143 gram.
Abi şunlar...
Şimdi evet onlar da değişti, doğru. O şekilde değildi bir öncekinde.
Evet, onu soracaktım. Bakar mısın? Bir şey diyordunuz abi.
Euro 6'ya uyumlu motorumuz.
Hı.
Belki de yarın öbür gün artık devletimiz emisyondan vergi almaya başlayacak.
Evet, doğru.
Emisyondan vergi aldığında bizim tüm araçlarımız, karbon ayak izi, tüm araçlarımız düşük emisyonla daha ekonomik olacak.
Karbon ayak izi. Evet.
Yani vergilerini daha ekonomik ödeyecekler.
Evet, doğru. Yani motorun hacmi değil de karbon ayak izine göre şey yapacaklar.
Çünkü Avrupa'nın birçok ülkesi buna geçti.
Evet.
Muhtemelen bizde de zamanla olacak.
Evet. Şimdi evet.
Üç farklı açma yöntemi var. Biri üzerinden dokunarak ve yine dokunarak kapatıyorsunuz.
Ha. Evet.
Diğeri kartın üzerine basarak açıp kapatabiliyorsunuz. Bir diğer yöntem de torpidonun sol tarafındaki tuşa basarak açıp kapatabiliyorsunuz.
Kapatıyoruz. Şimdi içi gayet geniş. Bunda da şey var mı abi? Yedek lastik.
Hemen bakalım. Aynen yedek lastiğimiz mevcut.
Evet varmış. Şimdi abi şöyle, bu yine şunlar çıkıyor. Yine arka koltuk yatırılıyor.
Tabii koltuklar yatırılabilir.
Yani abi üst düzey bir araç gerçekten. Yani ne diysem, nasıl bir yorum yapsam bilmiyorum. Bence bu araç, ha, tabii ki şimdi söylerken ben bunu 10 milyon liralık araçla kıyaslıyorlar. 10 milyon liralık araçla da kıyaslamayın abi.
Bunu kıyaslamanız mümkün değil.
Yani kıyas denklikli olur. Ona göre yapın denk kıyasınızı.
Çok doğru. 5 ayrı renge 2 ayrı renk daha eklendi. Yani mineral gri, saten mineral gri, sedef beyaz, alev kırmızı, yıldız siyah. Ayrıca yeni renkler atlas mavi ve sedef beyaz satın alınabiliyor bu araçta.
Değil mi? Evet.
Bu baktığımız araç atlas mavi olan.
Hı-hı. Çok güzelmiş. Yani bu bantlarda bir paramız varsa geliyoruz. Sizin çayınızı içiyoruz.
Çayımızı, kahvemizi içiyorsunuz.
Sözleşmemizi yapıyoruz.
Sözleşmenizi yaparak aracınızı tabii oluşturuyoruz.
Gidiyoruz. Alıp gidiyoruz.
Belki farklı bir renk düşüneceksiniz.
Tabii olabilir.
Belki stoğumuzdaki araçlardan birini alacaksınız.
Tabii olacak. Anlatılabilecek bir araç değil aslında. Anlatmaya çalıştık ama değil mi?
Şimdi doğrusunu söylemek gerekirse o kadar çok elektronik donanım ve teknolojik materyale sahip ki farkındaysanız biz bunlara girmedik.
Evet. Evet.
Çünkü bunlara girdiğimizde buradan çıkamayız. İsterseniz şöyle kısaca, hızlıca işte perde hava yastıklarından, yan ve perde hava yastıklarından, orta konsol hava yastığına, ABS, ESC, EBA, HSA, ASR, TPMS gibi fren ve güvenlik destek sistemlerinden şerit takibe kadar, yokuş kalkış destek sisteminden güvenli takip mesafesi uyarı sistemine kadar, hız sınırlayıcıya, adaptif hız sabitleyiciye, ön arka yan park sensörlerine kadar, dijital geri görüş kamerasına kadar, şerit değiştirme uyarılarından şerit ayrılma uyarısına, şerit takip sistemine, yani birçok
Video uzar da uzar. Azıcık böyle. Evet, evet. Ben de bir aracı gezerken siz. Abi ben yorulmadım ya, ben <laughs> çekerken yoruldum.
<laughs> Valla çok fazla özelliği var.
Evet, gerçekten çok.
Yani sayılacak gibi de görünmüyor, evet.
<laughs> Ne zaman susacaksın dedim ama susmadım abi. <laughs> Çünkü devam ediyor. Gerçekten öyle.
Yani
Maşallah. Abi teşekkür ederim.
şimdi ben teşekkür ederim.
Bu araba gerçekten yani dediğiniz gibi yani akşama kadar video sürer gider. Şimdi ben abi Austral'ı gördüm. Teşekkür ederim sizle.
Ben teşekkür ederim.
Austral gerçekten güzel araba. Almak isteyen arkadaşlarım da bu bayiye mutlaka bekliyorsunuzdur.
Eksik olmasın.
Evet.
Teveccüh ettiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.